Çok sabır gerektiren bir şey bu.
Şimdi makine var ya, kimse böyle keserle falan da uğraşmaz.
Evet evet aynen. Bu da işte el şeyiyle tahmin kararıyla oluyor, şekil verme. Bitti. Emekli ama insanı oyalıyor işte. Geçen şu bayağı selam veren arkadaş komşu hartla budunu getirttirmiş.
Hı.
<laughs> Bundan bak kaşık yap dedi hanıma. Yapıp da ben odun vereceğim o zaman dedi.
He.
4 tane kaşık verdim. 10-15 tane de odun aldım. Onları yaptım.
Hartlap çok sağlam bir ağaç işte.
He, yaştan olur.
Kuruyken olmaz.
He, bunun <laughs> bir şey çıktı.
Bozuk mu?
Yok, kuru çıktı içinden, fark edemedik. 2 gün ısladım. <laughs>
Bayağı kaşığa benzer Mustafa amca.
Ya çok sabır gerektiren bir şey bu. Elini hesaplı tutamazsa kafa gider. <laughs>
Vallahi öyle. Ziyan da olur kaşık.
He. Emek eden eden dışa kaçırıverdin mi gitti. <laughs> Döndüremem geri.